Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Ben Kadir, Yunus'un babası. Sen kimsin? Sen de kendin.
Yunus Emre.
O da Yunus Emre. Şimdi Yunus Emre bize bir takım bilgiler verecek.
Aynı şekilde babam da bana yardım edecek.
Biz, evet. O zaman Yunus Emre nasıl başlayalım? Önce istersen ben sana şeyden bir kart seç seçeneği tutayım. Sen bir tane seç. O bilgiyi de bize aktar, olur mu?
Tamam. Ben ne buldum?
Ne çıktı şansına?
Telefon.
Telefon.
Senin şansına da çıkacak.
Benim şansıma da bir bakalım ne çıkıyor.
Ama baba seninki gözüküyor.
Bilgisayar.
İyi hadi sen de bilgisayar.
Tamam, bilgisayar olsun benimki de. O zaman önce sen telefonla ilgili bize bilgi ver bakalım.
Tamam. Telefon, dünyanın en yaygın iletişim araçlarından biri olan telefon yaklaşık 150 yıl önce icat edildi. Bu buluş Alexander Graham Bell tarafından belgelendi. Kablolu telefonlarda ahizdeki telefondan alınan ses dalgaları önce elektrik sinyallerine dönüştürülür. Ardından telefon santraline iletilir. Buradan diğer telefona giden elektrik sinyali tekrar ses dalgalarına dönüştürülür. Günümüzde kullanılan cep telefonlarında kablolar yerine radyo dalgalarıyla ses sinyalleri taşınır.
Telefon. Alexander kim bulmuş?
Telefonda böyle bir şeydi. Anne yaklaştırır mısın?
Ben şeyi kaçırdım. Telefonu bulan mucidin ismini kaçırdım.
Alexander.
Alexander. Evet. Şimdi gelelim bilgisayara.
Alexander diyor.
Bilgisayar da dünyayı değiştiren buluşlar kitabında şöyle konu olmuş.
Ben bir telefon da aynı şekilde.
Evet. Telefon aynı şekilde. Verileri işleyen, saklayan ve görüntüleyen bir makinedir bilgisayar. Bazı işlemleri yapabilen mekanik bilgisayarlar 1800'lü yıllarda üretilmiş, biliyor musun?
Oo,
1800, şu anda 2000'li yıllardayız.
evet.
1800'lü yıllarda üretilmiş. Ancak ilk elektronik bilgisayar günümüzden yaklaşık 85 yıl önce icat edilmiş.
Hmm.
85 yıl. Ve ilk bilgisayar nasılmış biliyor musun?
Nasıl?
Bu kadar büyük bir oda düşün.
Evet.
Bu oda kadar büyük bir kutusu varmış ve bilgisayarın içine giriliyormuş.
Hı?
Öyleymiş. Savaş <clears throat> Amerika'da ordu için üretilmiş ilk bilgisayar.
Neyse bak. Devam edelim.
Devam edelim. Evet. İlk bilgisayar çok büyük olmasına karşın günümüzde akıllı saat, cep telefonu gibi bilgisayarlar çok küçük boyutta,
Üret.
küçücük bir hale geldi. Şu an en küçük bilgisayar hangisi diyebiliriz mesela?
Yani oyun bilgisayarları mesela.
Akıllı saatler de bir çeşit bilgisayardır. En küçükleri şu anda onlarmış.
Evet. Vallahi en küçükleri onlar.
Pratik bilgiler bu kadar. Bay bay.